Evet arkadaşlar, güzel bir içerikle karşınızdayız. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Ne ara geldiniz buraya? Anneciğim siz ne ara buraya geldiniz? Ha? Ne yapıyorsun? Oğlum yerde yatmayın böyle. Yorganı koydunuz mu altta? İyi bari.
Girmezler. Lades milades olsun.
<laughs> Ya hayır ya. <laughs> Ben diyecektim onu, gel. Ladesim lades olsun mu?
Olsun.
Hazır mısın? Arkadaşlar bu videoyu Efe çok istiyordu. Ben başlayacaktım ama o başladı. O zaman bugün kapışma günü oğlum. Hazır mısın? Ödül. Önce ödüle gelelim.
Tamam bırak artık. <laughs>
Yemez. Ödüle gelelim.
Hmm.
Eğer ben kazanırsam bir gün boyunca benim işlerimi sen yapacaksın.
Tamam.
Bak, sofra kurma, sofra toplama, odaları toplama, yemeklerde yardım etme, evi süpürme, tuvaleti temizleme.
Hı.
Hepsini, yemin ediyorum tuvaleti de temizleteceğim.
Tamam.
Kabul mü? Senin isteğin ne?
Benim isteğim ne? Bir düşüneyim.
on saniyen var. Çok düşününce daha fazla istiyorsun. on, dokuz, hayır, sekiz, yedi.
Hayır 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 hayır. Ya yok öyle bir şey. Tamam, oyuncu koltuğu istiyorum.
Abart. Oyuncu koltuğu nasıl alalım Efe ya?
Oyuncu koltuğu. Oyuncu koltuğu istiyorum.
Ka- Tamam, sorun yok. Nasılsa bu işte ben çok iyiyim.
Ah.
Sadece teyzenden korkuyorum. O iyi midir değil midir bilmiyorum.
Ah.
Şimdi.
Lades.
Hayır, başlamadık ki. Başladık demedik. Uydurma sen de be hemen. Sıkışıyor.
Kaybettik.
Hayır, kaybettin değil. Daha başlamadık bile. Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman ne diyoruz?
Emir de, Emir de oynuyor mu?
Şimdi onu katarsam işin içine yenilme ihtimalin çok yüksek. Ki zaten yenileceksin ama biliyorsun ki.
Hani Lades'i ben öğrettim biliyorsun değil mi?
Doğru, ben otuz sekiz yaşındayım, sen bana öğrettin.
Hayır demiştim bir kere sana. Lades oynamayı biliyor musun dedim. Yok bilmiyorum demiştim.
Oğlum saçmalama, öyle bir şey.
Vallahi öyle demiştim.
Vallahi deme, günaha gireceksin ya.
Vallahi dedim. Vallahi demiştim.
Arkadaşlar heh, bak Allah işte çelme taktı sana. Başlıyoruz. Şimdi ve kalkıyorsunuz, hazırlanma vakti çünkü anneanne size efsane pankekler yapmış, poğaçalar yapmış. Kahvaltıya gelir misiniz diyor. Ne dersiniz? Hadi o zaman koşun, kapat hemen, koş koş. Önce, önce bunları. Hayır bunları. Bak <laughs> orayı da kapıyı açma. İzin.
Tamam çıkıyor.
Parça almadan gelmek yok.
Ha bari şunu sen al ya.
Hadi yürü.
Al ver bunu sen al.
Yürü. Hadi anneciğim, vallahi anneanne bekliyor. Bırak PlayStation'ı şimdi. Hemen battaniyeni al götür, hemen yastıkları. Koş koş hızlı. En hızlı şekilde Emir. Hemen. Hemen hemen hemen. Yürü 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 Emir. Hemen. Al anneciğim al.
Aklımda.
Ya, <laughs> Tüh ya, yemedi.
Bana.
Yastığı unutmuşum. Dur annem dur. Al al al.
Aklımda.
Yemedi gene ya. Aklımda dedi. <laughs> Bu ne Efe?
Bilgisayar çantası.
Niye bunun içinde bilgisayar?
Şey, <clears throat> dün babaannemle götürmüştüm ya.
Ha, e bugün anneanneni nereye götürebilirsin?
Dersim var çok.
E akşam.
Tamam götürürüm.
İstersen getir ama taşıyacaksan getir Efe.
Tam arabayla gidiyoruz, taşırız.
Onu söyleyeyim. Ama sana telefon yasak. Kurallara uymadın biliyorsun.
Anne valize koysana şunu.
Üzgünüm. Eşyalarını komple şuraya.
Valize koy.
Aklımda. Ha, ne oldu? Ne oldu? Vallahi unutma ihtimalim çok yüksek biliyor musun? Çok tehlikeli bir oyun bu. Buraya bütün eşyalarını koy, tamam mı? Sen de hadi eşyalarını hazırla. Gideceğiz, geç kalmayalım. Annem al pantolonunu.
Tamam. Hayır hayır Emir hayır.
Tamam abi tamam.
Aklımda.
Ya! <laughs> Ya nasıl aklında tutuyorsun ya? Anlamadım seni.
Ay o surat ifademden çok anlaşılıyor.
Oğlum surat ifademde bir şey yoktu ki, al pantolon.
Bak şöyle. Al anneciğim. <laughs>
Bir daha nasıl yapayım peki? Ha söyle.
Hiç fark ettirmemen lazım onu.
Ah.
Aklımda anne. Ne de bir yapma.
Ya niye her yerin ışığı açık acaba? Neden? Niye niye anlamıyorum ki. Ha?
Ne?
Niye her yerin ışığı açık?
Ne bileyim al.
Hadi eşyalarınız hazır mı? Hadi hadi yürü gel, montunu falan giyin. Hadi çöpleri de atın. Efe lütfen şu çöpü atar mısın gidip?
Aklımda.
Ben de
Oy, her şeyi her şeyi biliyor ya.
Bu olmaz ki.
Ne olmaz? Olur, niye olmasın?
Çok, çok karışık duruyor.
Ben başka başka hırka vereyim mi sana?
Ver.
Anladı. <laughs> Vermiyorum sana, hiçbir şey vermeyeceğim. Geçin. Efe yürü. Yürü başka.
Anne hırka versene gerçekten bu olmaz ha.
Yok oğlum yok. Vallahi şişmeyi hırkan yok başka.
Hayır, gerçekten olmaz. Hırka alayım.
Olur oğlum. Ne hırkası alacaksın?
Şey, la, ay ne acaba? Gri.
Lades hırkası al. Git. Git lades hırkası al.
Gri gri.
<laughs> Al al.
Aklımda.
Bakmadım yüzüne, gene yemedin işte. Bu iş çok zor olacak gibi. Ha?
Oğlum ne ladesi manyak? Anne dur verme şu an. Aklımda anneciğim aklımda.
<laughs>
Dur anne her şeyi verme.
Baskılayacağım dur. Annem al.
Aklımda.
<laughs> Kapatıyorum. Eksik var mı? Ha?
Yok.
Kapattım. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yürü.
Gördün mü? Anne gördün mü?
Sana ne dediğini de duydum.
Hayır gördün mü? Bak tam asansör arkasındaydı.
<laughs>
Şok diye kafasına.
Onun için görünmez
Ama çok
Nasıl suratlar yapıyor abi?
değil.
Öyle mi yapıyor? Kime benziyor öyle?
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi suratları yapma bir daha. Birisi düşünce gülünmez Efe. Doğru söylüyor. Bu gerçekten bu yaptığın doğru bir şey değil. Onu söyleyeyim sana. Al bakalım bunu Efe.
aklımda.
Hep aklında, hep aklında gel. Bak. Nasıl unutmuyorsun? Yemin ediyorum benim aklımdan gidiyor ya. Gerçekten iyisin ha.
Ben bir kere arkadaşımla on gün boyunca Lades'e gittik ve hiç yenilmedik.
Kim yenildi en son?
Yenilmedi. Hala devam ediyor da olabilir.
Şaka yapıyorsun. Gel bakalım Tosun nerede? Merhaba. <laughs>
Aa, değil mi?
Evet Tosun gel kızım gel. Bak bak.
Ha geliyor.
Tosun gel gidelim hadi gel apartmana girelim.
Ama yine
Bak yavaş yavaş yürüyor. Hadi gel Tosun gel. Gel Tosun gel.
Yine yemek istiyor.
Yürü bak geliyor da bize gelin. <laughs> Apartmana girmek istedi. Geliyor bak o da geliyor.
işte geliyor. Özel
Yine yaramaz için yine yemek istiyor.
Evet. Gel kızım gel. Gel. Gel Tosun gel. Gel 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 gel. O seni yerim yerim yerim.
Tosun zayıflamış be.
O seni yerim.
Tosun zayıflamış.
Hadi gelin. Tosun gel. Gel hadi gel.
Tosun gel.
Gel hadi. Kapının önünde bekliyor. Gel bakalım bak asansörün önüne geçecek. Aa yok gidiyor. Tosun gel. Gel Tosun. Heh. Bak. <laughs>
Beklerken kafasını kaşıyor.
Bak nasıl bekliyordu bak. Minnoşum.
Kuyruğu sıkışmaz.
Bak girdi. Tembel teneke. <laughs> Bak şimdi ilk o çıkacak. <laughs>
Ha havaya koy.
Bizi bekledi anne. <laughs> Ha, acıkmış. Yemeğine geldi. Dokunmayın tamam mı? Daha yemek yiyor. Bak burada.
Hani?
Teyze şu an meşgul.
Evet abla bırak.
Şaban diyor ki git ya.
<laughs>
Gel ablaya gel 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 bak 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 yemeğini bırakıp gel. Gel bakayım. Fındığı fındığı. Hadi git yemeğini ye.
Efe'nin herhalde sevebildiği tek hayvan diyebilirim Tosun.
Tek hayvan değil mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efe ellerini yıka. Ha.
Tamam tamam.
Annem ellerini yıkama.
Hadi dost.
Hadi kahvaltıya. Oo, kahvaltılara bak.
Pankekler, poğaçalar. Yumurtaya bak sen.
Zengin kahvaltısı.
Yumurtaya bak sen yumurtaya.
Yumurtalara bak.
Onları özel yaptı fincanlarda.
Efe şunun tadına bir baksana.
Baktım çok güzel.
Annem bir bak ya, gel bu tuzladık şu anda. Lades.
Gel abi gel.
<laughs>
Lades mi oynadınız? Lades mi oynadınız?
Efe hani çok iyi.
Gel.
Ama işte lades böyle bir şey Efe.
Ne oldu? Hadi bir hak daha vereyim mi?
Bence vermelisin.
<laughs> Çok faka bastım.
Sabahtan mı başladınız?
Sabahtan başladık ama.
Kız patatese gitti lades.
Anneciğim.
Bir de yiyor. <laughs>
<laughs> Lezzetli mi peki? Daha tatlı değil mi? <laughs> Hadi gel bir hak daha vereceğim gel.
İyi dostum. Oo fındığı fındığı.
Aslında o da bana bir hak verdi. Ben o kısmı hatta şey yapmadım.
Ha o zaman.
Ondan dolayı ben de sana bir hak veriyorum.
Anne öyle lades, öyle lades olmaz ki.
Olur işte olur. Oğlum daha beş dakika önce içeri girerken dedin ki ben bu işte çok iyiyim. On benimki on gün sürdü.
Ama açım, açım.
<laughs> Daha tam apartmana girerken dedi ki benimki on gün sürdü anne dedi arkadaşımla. Tırrıp sıkarım senin on gününe.
Bir saatte unuttum.
Ama çok açım.
<laughs>
Gel ha.
Şimdi koyuyorum şu anda.
O zaman ne diyoruz?
Bu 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 bu. Ha.
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun diyoruz.
Efe'nin hırkasını vereceğim şimdi. Lades. Hırkaları alın. Efe hırkanı al Efe.
Aklımda anneciğim, aklımda.
Hayır, e, boncuk niye yemedin? Aman kafam karıştı.
Tutuldu. <laughs> Emir.
Tosun niye yemedin?
Emir al hırkanı oğlum. Aklında anneciğim anne. Bir kere de olmasın.
Teyze al.
Tosun sen burada mısın kızım?
Emir al. Tosun, tosun.
Baba hareket yapıyor Tosun'a bak. Böyle yapıyor. <laughs> Tosun gel bakayım.
O nasıl? Lades.
Gelmiyor annem Tosun hadi yürü.
Gelmiyor.
Yemek ye bay bay. Ben ne olacağım? Ha? Beni bırakıp nereye? Ben siz nereye gidiyorsunuz?
Ben bir yere gidiyorum. Hayır.
Şu suyu al şu.
Aklımda.
Kameradan göründüm şurada.
Akıllı. Ha?
Korkmuyorum ki artık.
Karanlık olunca görüşeceğiz seninle.
Anne biz buraya Emir'le tek başımıza geldik.
Fare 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 fare. Ya yemediniz ya.
Burayı böyle ağırlaştıracağım.
Efe hiç korkmadın mı ya? Bak bakayım dur bakayım. Hayır seninkini çevirdim.
Hayır öyle değil teyze, Daha komikti.
Elif sen yap, fare görmüş gibi yap bakayım. Hadi yap bakayım kim güzel. Oğlum sen korkuyorsun.
<laughs> Hadi binin. Oo, yağmur yağıyor.
Hayır yağmıyor.
Vallahi yağıyor.
Yağıyor yağıyor, doğru.
Camları kapatın gençler.
Şuradan kapatayım şunu bir.
Yağmıyor ki şu an.
Yağmıyor.
Yağıyor oğlum.
Yağmış işte. Bak
Yağmur.
Çiseliyor çiseliyor şu an.
yerlere. Camları kapatır mısınız? Gerçekten serin.
Evet şu an rotamız nere?
A V M'ye gidiyoruz.
Ke.
Çek.
Tekno arabesk, kafa trap, hepsi kanımda. Müzik karanlıkta, ay ışığında. Kestim irtibatı, artık umrumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Yok hiç olamaz, arama boşuna. Sürüyorum hedefe, engeller.
Buyurunuz efendim. Gaziler gelin. Gel annem hadi gel. Tartışmak yok. Burası ne böyle? Abla burada sadece kitap yok. Neler var burada? Aa bak bu iyi. Bunlar niye farklı farklı? Çocuklar için nutuk, gençler için nutuk. Abla kitaplar niye iki tane? Çocuklar için nutuk diyor.
Bakayım bir dakika.
Aslında güzel bir kitap olabilir abla.
Bir tanesi daha önce, bir tanesi daha kapsamlı sanırım. Yani birisi daha kısaltılmış gibi.
Yazı dili olarak bakayım bir içlerine. İkisini de alacağım ben bunları.
Al al.
Cinali serisi var ya bizde, aynısı var bizde.
Hani var mı ki?
Urfa'yı arıyorum. Urfa nerede?
U diye bakma, şey Şanlıurfa diye bak, belki de görürsün. Bir sürü var burada.
Yok.
Mardin alsana.
Yok böyle şey.
Annem var bizde Cinali serisi, hepsi var.
Burada. Bak burada.
Mardin'i alayım. Urfa'yı alayım.
Onları mı alacağım?
Evet şunları da. Aa, çok tatlı. Buldun mu Efe? Var mı bir şey? Ha? Aa şu kitaba bak Efe, çok tatlı.
Aklımda.
Evet. Aslında bunlar da güzel. Rüya sever mi bunları? Ver bakayım nasıl? Aklımda. <laughs> Benim aklımda, senin değil. Bilemedim Efe ya. Bir sürü kitap var. Bence alma. Baksana burada bir sürü futbolcu var. Efe kapağına bak. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Kapağını. Efe kitap ayracına bak. Roblox. Bunları aldık. Aa, bunlar da güzelmiş. Not defterleri güzelmiş ama onları gördüm çünkü senin sevdiğin gibi düz yaprak. Aa, bunlar da çok güzel. Neydi bunlar? Kapibara mı neydi?
Hadi bana.
<laughs> Tükenmez kalem ama. Kullan, kullan sever mi?
Olsun rüyayı al.
Efe?
Bu daha iyi.
Hangisi? Bu mu daha iyi?
Bak.
Aldın mı?
Bayağı şey aldık.
Hadi ilerliyoruz o zaman. Arkadaşlar bir takım alışverişler yaptık. Şu tarafa da bakıp buradan çıkacağız. İşlerimiz var.
Aa, bu neydi? Bunun adı neydi arkadaşlar? Sonic, Batman, Spider-Man. Pokemon'da hangi karakterdi ya? Adını unuttum. Evet, çok güzelmiş. Aa, bu da çok tatlı, Stitch.
Anne lütfen kıyafetine bu alalım.
Bir şey diyeceğim.
O kıyafetli labubu diyor.
Ya lütfen.
Bak bizim labubularımız var. Gidelim labubulara kıyafet alalım anneciğim bak.
Ya lütfen.
Çok pahalılar anneciğim. Bak.
Ya anne lütfen.
Derdi lavaboyu almak değil. Kesip içinde kablo var mı yok mu ona bakacağım.
Öyle mi?
Evet lütfen.
Lavabonun içindeki o kablonun peşinde.
Hayatta almam, yürü gel.
Anne.
Hayır hayır, kesmek için bir oyuncak mı alınır? Sakın içime oturur benim. Neler var oralarda?
Güzel arabalar var ama çok.
Anneciğim burada çünkü sınırlı olanlar var.
Evet. Bir tanesi sınırlı.
Evet, pahalı. Baksın normalde Hot Wheels'ler bu kadar pahalı değil. dokuz yüz elli lira. Ha?
Bir tane limited edition var.
Nerede? Hangisi? Mini yazan mı?
Yok, onun sağındaki.
Ha evet, gördüm.
Anne.
Sen araba aldın. Burada varmış ya, şuna bak. Gidelim mi artık? Hadi. Limited Edition bir tane araba bulmuş bir tanesi bin iki yüz elli lira.
Ne özelliği var?
Bir tanesi labubu bulmuş kesmek için bin iki yüz elli lira. Eve gidebilir miyiz?
Teyze bir tane de yok bir tane araba.
Ha?
Ne kadar? iki yüz elli lira ama Türkiye'de yok. Olmasın. Türkiye'ye lazım değil yani.
Hadi gidiyoruz. Bak çilekli alalım. Tamam mı?
Oraya, oraya da aradım.
Oreo'lu. Olur. Olur. Oreo'lu alalım. Tamam. Bu neyle? Sakızlı. İstiyor musunuz? Sakızlı.
Şu neydi?
İstemediler. Şu neyle bakalım. Bu da karamel herhalde. Karamelli var. Karamelli hiç yemiyoruz. Almayalım. Şu kalsın. Şu ikisini alabilir miyiz? Açalım mı bunları? Arabada mı açsak? Aklımda. Aklımda. Saniyesinde yaparsa al anneciğim, suyunu al sen de. Efe Emir'de değil. Kim hangisini istiyor?
Ben çilekli, bir dakika bu neydi?
Birisi Oreo'lu, birisi çilekli.
Ben oraya.
Ben çilekli.
Alın bakalım, açın
Ben oraya.
Oraya onu mu yapmışlar cidden?
bakalım.
Evet.
İki sen aç bakalım.
İç, açın. Aa, paketi çok tatlı.
Çok küçük.
Aa evet.
Ama şöyle düşün, aldıklarımızın yarı fiyatı kadar.
Hadi ya.
Onun içinde yani aslında.
Evet gerçekten yüz yirmi liraya aldık çünkü. Aç bakalım.
Bak.
Şu.
Şurası boş. Şurası boş.
Ama kulağı, ayakları, gövdesi tombik labı bunu.
Bir aç bakalım.
Acı çok merak ettim. Tabii açılmıyor.
Hah.
Oha.
Pembe mi bu? Tam pembe gibi.
Bakayım boyunu boyunu merak ettim.
Tam pembe gibi değil ya.
Boyu çok kısa.
Bu ne ya? Bu bildiğin somon
Turuncu bu.
Kır, kır,
rengi.
Tat bakalım.
kır.
Kırayım mı?
Ne pembesi?
Kır istiyorsan.
Bildiğin somon yani.
Aa, içi güzel.
Evet.
İçi pes pembe.
İçi ne renk? Bakayım bir dakika, merak ettim.
Tatarız, tatsanıza.
Heh.
Tat Efe.
<laughs> Emir zaten hemen tadalım. <laughs> Heh, dıt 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 başladık.
Antep fıstıklı mı içi Efe?
İçindeki ne?
Antep fıstığı.
Yok çilek değil mi?
Hayır şey, e, pirinç patlaklar var diyor içinde.
Pirinç patlağı.
Ya yok pirinç patlağı değil. Bak şöyle patlaklar var diyor.
Sıra bende.
Aşırı güzel.
Vallahi mı tadayım bakayım? Ben de.
Bonibon gibi bir şey vardı içinde. Dero.
Ay evet, tadı çok güzel.
Bakayım.
Efe kardeşine de tattır.
Oo buram buram çilek.
Ben sana bir şey diyeyim, beğendim ha. Vallahi.
Oraya mı deneyelim?
Gittik o kadar para verdik ama bu
Bir de bir on yirmi olsa. <laughs>
çikolatasında hafif böyle bir şey bırakıyor ağızda. Ya e, hani böyle.
Donuk mu?
Heh, evet.
Oraya
Ama güzel.
Çabuk donuyor ama güzelmiş tadı.
Oraya da.
Ne diyeyim?
Aç bakalım.
En güzel çikolata, e, çilekli çikolatalardan bir tanesi.
Evet.
Ha ben
Afiyet.
Altın.
Bir şey olmaz annem. Aç bakalım Emir sen de.
Altın.
Onunki de Oreo'lu. Beyaz güzel. Dur bakalım.
Beyaz. Kahverengi olmuş.
İçinden Oreo çıktı mı? Yok. Nasıl Emir?
Abi yoktur be.
İçinde evet. Şekerlemeler var sanırım ya içinde.
Bana da verin ben de ben de bakayım be.
Şöyle şekerlemeler var.
Şekerleme gibi şekerleme var içinde.
Evet. Anneciğim hani biz de tatma, tatacağız ya. Ha?
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar, emniyet kemerleri şu an takılı değil onu.
Vermiyor. Al Tobişko dene.
Sen arkaya dönmek için emniyet kemerini çıkarıyorsun, tıt tıt ötüyor.
Yapacak bir şey yok. Güzel değil mi?
Aa, dalalım bak bu adamlar güzel yapmış.
Afiyet olsun gençler.
bakayım sana. O zaman siz hepiniz teksiniz.
Bak yağmur yağıyor.
Kapat camını camını.
Sana itibarım, sen nesin bir istisna mı? Kafa karık biz hep rahatız, biz hep varız, düzenim dağınık. Önce akıl lazım sonra Benjamin.
Haydi gelin bakalım. Efe hadi gel annem. Uyku moduna geçmişsin.
Ayakkabını çıkar.
Evet. Gel annem.
Anne.
Efendim oğlum.
Sanki şunlar okul rengi gibi değil mi? Okul servisi gibi.
<laughs> Evet.
Çıkamıyorsun oraya.
Neden? Sola binecek.
Dörde çıkman için şurada kart okutman gerekiyor. Bassan da almaz, algılamaz.
Şeyde şuradaki
Heh.
Kartın olması gerekiyor.
kat olabilecek miyiz?
Özel kat.
Bakarız aşkım.
Bu ne öyle? Orası niye öyle kalabalık?
Aa burada da fuar var.
Ama burası
Woohoo!
çok kalabalık baksana.
İnelim mi? Yemek yiyelim mi?
Yiyelim. Hadi aa, unuttum.
<laughs>
Oo, çok kalabalık.
Oo evet. Bayağı kalabalık bugün bura. Ne yiyoruz?
Etkin.
Hamburger mi? Kanat mı?
Bana altın
Ben hamburger yiyeceğim, sen?
Ben tavuk yiyeceğim.
O zaman sen çocukları al, ben gideyim kendiminkini alayım.
Tamam.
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 Efe şahane bir kanat. Tat bak. Ya tat ya, of ya tat. <laughs> Of ya. Sürekli aklımda diyor. Yemiyor ki hiç. Bir kere yakaladım, hakkım keşke beni.
Ne o? Ay lades. Dur ben de mi şimdiye kadar yüz tane kaybettim.
Nerede? Hayır, bir de ben bir kere bana hak verdi. Ona hak verdim ya, o da bana hak verdi. Keşke vermeseydim. Yemiyor artık gerçekten. Herkese afiyet olsun gençler.
Şey yapıyor annem. Şuna bir baksana ya.
Hayır ya, normal söyledim, gene yedi.
Bir kere de şey yapıyor.
Teyzemi de oyunun içine katalım, o da yaparsa olsun. Sana.
Hadi be, yok hayır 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 hayır. Beni karıştırma. Ben şu an çok mutluyum. Anında kaybederim yani.
Kabul etmiyor, hadi yiyin. Tık tık tık. İlk defa bütün yemeği bitirmenin mutluluğuyla kalkıyorum. Bu taraftan mı gidiyoruz? Haydi gidelim. Yarışma başlatıyorum. Yarışma başlatıyorum. Arabaya ilk giden kazanır. <laughs> Çekil önümden. Çekil önümden. Hayır, geçmiş önüme, koşamıyor da. Allah Allah ya. Senin yüzün, bin hadi bin. Teyzen yüzünden kaybettim. En son arabaya binen kazanır. Öyle bir oyun da ilk de.
Herkesin de koşası varmış.
Keşke size deseydim, koşuşunuzu izleyip gülseydim.
Önceden yapmışlığım var bunu Derya, biliyorum.
Şu A V M'lerde var ya, zaman algısı bitiyor gidiyor. Bak, hava kararmış.
Hem de ne? Dışarıyı görmediğimiz için.
Aynen. Gel anneciğim gel. Gel yavrum. Gel. Şunu da.
Aklımda.
<laughs> Artık yeter. Yeter yani. Allah Allah. Bir kere yuttu, bir daha yutmuyor ya. Gel annem. Bu saatten sonra combo başlıyor Efe. Bir yerde sıkıştıracağım seni. Bak görürsün.
Derya o şişeleri de alsana. Bana yok öyle yaptı.
Kendi... Ne, ne koşuyorsun kendi kendine?
Hayır bir de ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. Ana ana.
Aklımda. Ha, ne oldu?
Uyanık.
Yiyeceksin ama merak etme. En kötü uykuda yakalayacağım seni. Ne oldu? Ha?
Evet.
Bak kedi kendine ev yapmak istemiş şurada.
Evet. Hadi Aydın'a git.
Ne yapıyorsun
Evet, şurada.
Hadi gidelim hadi.
sen? Gel. Gel bakayım gel. Gel.
Aa, ya hepsi çok tatlı be.
Hadi aç mısın sen? Gel sana yemek verelim gel.
Hayır hayır o gelmesin.
Korktu.
Hadi gel.
Öyle deme, hayır ya, günah.
Hadi gel git yukarı mama yiyelim.
Anne bak. Son, o, bu kedi bu kedi ejderha gibi uçuyor, görünmez oluyor.
Ha, çok tedirgin. Ejderha gibi mi?
Çok fena zıplıyor.
Son bir oyunda ejderhası.
Gelmedi. Tosun Baba sinemalarda şimdi.
Dur o aşağıdaki pis pisi duyunca gelecek.
Yok mı?
Aa geliyor vallahi geliyor, görüyor musun bak.
Aa evet.
Geliyor. Gel pis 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 pis.
Bak geldi, gel gel.
Gel pisi pisi gel gel. Gel korkmasın gel. Gel bakalım gel. Gel.
Korkma korkma gel.
Gel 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 gel. Ona bak.
Korkmayın korkmayın. O zaman ne diyoruz? Herkese afiyet olsun. Dur Efe'ye götüreyim de şunu balkonda yedireyim, belki ladesi tutar. Efe! Anneciğim gel, sana yemek getirdim. Bak balkonda yemene bile izin verdim ha. Al bakalım.
Ne aklımda annem? Aklımda. Kaşığı da alabilir miyim lütfen?
Tabii. Al canım oğlum, kaşığını da getirdim. Al.
Aklımda.
Fırlatınca oluyor muydu ki?
Yok.
Olsun, denedim ben şansımı. Afiyet olsun. Abla, Emir nerede? Hadi çık oradan.
Hadi gel.
Yemekten kaçılmaz. Bak şimdi onu nasıl kekleyeceğim bak. İyi izle. Efe hadi gel şunu açalım. Merak ediyorum. Anneciğim açmadık hala, şunu bir açalım ya.
Aklımda.
He, aklımda.
Tuşları nasılmış ya?
Güzel, güzel gibi.
Aa mouse da var içinde. Ben onu
Evet.
Ha.
görmedim.
Anne, şu mouse'a baksana, ben bir telefonumu getireyim.
Dur bakayım.
<laughs>
Geldim.
Hayır ya, kabul et. Hayır gülme, bir dakika, kabul etmiyorum. Hayır Efe hayır. Bir dakika, öyle değil.
Ama bu kutu açılımıydı.
Tamam da Efe hayır ya.
Değil mi?
Hayır dedim. Hayır. Hayır oğlum. Hiç de güzel değilmiş ayrıca. Abla bir şey diyebilir miyim?
Bir de bakayım. Ama Derya yaptı, yaptı.
Haksızlık. Hayır haksızlık yapmadı mı?
Ver bakayım.
Bir söylesene.
Şimdi kutu açılımında biraz şey olmadı ama yaptı sonuçta. Versene şunu.
Abla hayır, ben ona yapmadım ki öyle ya. Kabul etmiyorum.
Bakayım dur ben.
Kabul etmiyorum.
Hayır.
Efe kabul etmiyorum.
Nasıl var? Etmek zorundasın.
Hayır abla.
Derya ya, kaybet.
Bir, bir şey diyebilir miyim sana? Ha, bak Efe boşluğuma geldi yavrum.
Anne öyle boşluk mu olur?
Boşluk olmaz, kaybettin, kabul et. Sen de çirkeflik yapma şimdi.
Hayır kabul etmiyorum.
Olmaz. Çamura yatma.
Hayır anne, kabul ediyorsun.
<laughs>
Efe sana alkış yok, anca finger snap Efe.
Sen artık çok garip bir göster.
Çevşen koydu.
<laughs> Gül, biliyor musun, ben de olsam sevinirim. Çünkü videonun başında ona evdeyken dedim ki eğer kaybedersem teyzenle birlikte oyuncu koltuğu alacağız sana.
Hayır ben beni niye kaybettim? Beni niye?
Dedim dedim dedim.
Hayır.
<laughs> Hain evlat dedi ki öyle. Dedim ben öyle dedim.
Efe dedi mi demedi mi? Doğrusu.
Demedi vallahi demedi.
Anneciğim iyi düşün yavrum, bak eve gideceğiz buradan.
Vallahi demedi.
İyi düşün.
Vallahi demedi diyor.
Vallahi demedi. Demedi.
Derya o, oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Telefonumu getireyim mi bağlayalım?
O her şekilde bulur benimle daha ladese gelir. O koltuğu bana aldırır bu.
Telefonumu getireyim mi bağlayalım?
Siniri bozuldu.
Çekil. Çekil, istemiyorum.
Siniri bozuldu. Bence oyuna girmiyor.
Zalimler, hainler. Açtınız mı? Nasıl?
Buradan bakıyoruz şuraya.
Güzel mi?
Bence oyuna gir, oyuna gir. Ben, ben altı F dört.
Oluyor mu?
Evet, oluyor valla. Minecraft'ı niye açmadın?
Oluyor mu böyle?
Minecraft bu.
Bu Minecraft mı?
Minecraft.
Oldu cidden ya. Telefona bağladı klavyeyle mouse'u.
Bir dakika bekleyeyim biraz.
Oh, pembiş pembiş valla. Ne güzel.
Gerçekten oynuyor ha.
Sen mi yapacaksın, sen mi izleyeceksin dediler. Evet ben yaptım. <laughs> Babalar sözünü.
Sen baba mısın ben? <laughs>
<laughs> Baban, baban da yaptı.
Bu şey gibi oldu. Burhan Altun ama. <laughs>
Arkadaşlar gitti bir bizim artık dört beş binlik paralar. Yapacak bir şey yok ama bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tubi de bize yardım edecek, destek olacak. Değil mi abla?
Ne için?
Şeyi alırken işte oyuncu koltuğunu.
Ha, arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.